Merhabalar, yeni bir video ile beraberiz. Bu videoda Binance borsasının yeni öğren kazan etkinliğini sizlere anlatacağım. Twitter hesaplarından yeni bir e, duyuru yayınladılar. Bu duyuruya göre yirmi bir Temmuz sabah Türkiye saatiyle onda yeni bir öğren kazan etkinliği düzenlenecek. Bu öğren kazan etkinliğinin detaylarını hep beraber görelim. Videomuzu beğenip yorum yaparsanız bizden elli T R X değerinde ödül kazanabilirsiniz. Bu bir ödüllü videodur. Kanalımızı takip edin, bildirimleri açın ve Telegram kanalımızı takipte kalın. Çünkü e, öğren kazan etkinliğinden hemen önce so-, e, soruların, quizin cevaplarını Telegram kanalımızda yayınlayacağız. Şimdi detayına geçelim. Aşağıda linkini paylaşacağım bu sayfaların. Türkçe kaynağı yok. Herkes anlasın diye İngiliz, e, Türkçe'ye çeviriyorum. Binance kullanıcılarının blok zinciri hakkında bilgi edinebileceği ve kursları, sınavları tamamlayarak on üç dolara kadar kripto para kazanabileceği bir sonraki öğren kazan turunu yakında başlatacağımızı duyurmaktan heyecan duyuyoruz demişler. Tüm K Y C onaylı kullanıcılar katılabiliyor. sıfır yedi U T C yirmi bir Temmuz'da, yani Türkiye saatiyle saat ona denk geliyor. E, katılabilirler. E, Tüm onaylı kullanıcılar diyor. Eğer bir Binance hesabınız yoksa aşağıda bıraktığım linkten yüzde on ömür boyu yüzde on komisyon indirimiyle üye olabilirsiniz. Binance'ın özel bonuslarını da, e, kazanabilirsiniz. Önce gelen alır, e, mantığıyla işleyen bir öğren kazan etkinliği olacak. Biliyorsunuz bir önceki öğren kazan etkinliği çok çabuk bitmişti. Herkes bunu, onu bekliyordu. Şimdikinin miktarı daha büyük. E, on üç dolarlık bir ödül dağıtacaklar. E, mutlaka sabahleyin ondan önce bilgisayar başında ya da telefonunuzun başında olun ve Telegram kanalımızdan, e, quizlerin cevaplarını bekleyin. Anında hemen girin ve quizinizi yapın, paralarınızı alın. Çok çabuk bitecek bir, e, para bu, bu. Ondan dolayı hesaplarınız hazır olsun. Hesabınız yoksa hemen kaydolun ve K Y C'nizi yapın. E, ödüller sınırlıdır ve ilk gelene hizmet esasına göre sunulur. Uygun kullanıcılar birden fazla ödül talep etmek için birden fazla sınavı tamamlayabilirler. Yani K Y C'nizi yapmışsınız, üç tane, e, token'ın sınavına da girebilirsiniz. E, ödüller, ödüller sınavı geçen nitelikli öğrencilere kırk sekiz saat içinde dağıtılacaktır. Ödül merkezinden alabilirsiniz. Gelelim öğren kazan sayfasına, nasıl bir, e, yerde etkinliğe başlayacağız. Bu sayfada hemen aşağı iniyoruz. S T B T burada earn yazacak. Karşısında dolar karşılığı. Daha doğrusu kaç tane dağıtılacağı yazacak. Burada scale earn diyecek. Atıyorum beş scale. E, P E X karşısında earn diyecek. yirmi P E X X C diye karşısında göreceksiniz. Bu tür etkinlikleri çok iyi değerlendirin. Herkes e, bu piyasadaki airdrop yokluğunda bunları e, dört gözle bekliyor. Siz de e, tetikte olun. Hesabınız yoksa hemen hesabınızı açıp K Y C'nizi yapın ve saat onda yirmi bir Temmuz sabahı saat onda tetikte bekleyin. Videomuzu beğenip yorum yaparsanız elli T R X ödüllü çekilişimize katılacaksınız. Kanalımızı beğenip bildirimleri açarsanız bunun gibi etkinlikleri anında öğrenirsiniz. Telegram kanalımızda takipte kalın. Herkese bol şanslar diliyorum.